Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan veri analizi konusu ve sütun grafiğini anlatacağız. Bir önceki videomuzda çizgi grafiğini anlatmıştık. Bu videomuzda da sütun grafiği ve bununla ilgili örnek çözümü yapacağız. Başlayalım. Sütun grafiği genellikle iki ya da daha fazla veri grubunun karşılaştırması için uygundur. Farklı veriler arasında ilişkiyi göstermeyi kolaylaştırır. Yani karşılaştırmak için sütun grafiği daha uygundur diyor. Örneğin bir dersten öğrencilerin aldıkları notların karşılaştırılması, aynı bahçede bulunan farklı türdeki ağaçların karşılaştırılması, siyasi partilerin aynı seçimde aldıkları oy miktarlarının karşılaştırılması gibi örnekler sütun grafiği ile gösterilir. Verilen tabloda bir kantincinin 5 günlük satış durumu görülmektedir. Buna uygun sütun grafiği çizelim demiş. Şimdi arkadaşlar burada simit 150 demiş. Çizelim. Şimdi buradan itibaren sütun çizeceğiz. 150'ye kadar çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Simit 150. Poğaça 180 demiş. Şimdi arkadaşlar 150 şöyle ortadan biraz fazla şöyle gelelim. Burası 180, bakın 200'e gelmeden. Açma 200. Evet, şurası açma. Tost 400 demiş. Buradan tosta kadar çıkıyoruz. Evet. Bu şekilde. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ne yaptık? Sütunlarla oluşturduk. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Maç sayısına göre 3 farklı takımın aldığı sonuçlar. Grafiğimizin ismi bu şekilde. Yeşil sütunlar galibiyet, kırmızı sütunlar mağlubiyet yani yenilgi, mavi olanlar da beraberlikmiş. Diyor ki A, B ve C takımlarının 2018-2019 futbol sezonunda oynadıkları 34 maçtan aldıkları galibiyet, mağlubiyet ve berabere kaldıkları maç sayıları yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre bu üç takımdan sıralamada en üstte olan takımın hangisi olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bilgi vermiş. Galibiyet yani kazandıkları zaman 3 puan alıyorlarmış. Beraber oldukları zaman 1 puan. Mağlubiyet yani yenildikleri zaman da puan almıyorlarmış. Buna göre tek tek hesaplamamız gerekiyor. Önce A takımından başlayalım. Şimdi Yeşiller galibiyette 23 tane yenmiş. 23 neyle çarpıyorum? 3 ile çarpıyorum. Ne olur 23'ü 3 ile çarparsak arkadaşlar? Çarpalım. 3 ile çarptık. 3 kere 3 9. Ne yaptı? 69 puan buradan aldı.
Mağlubiyetten puan almıyordu. Burada 3 maçta yenilmiş. Beraberlikten 1 puan alıyordu. 8 kere 1 8 oluyor. Şimdi 69 burada, 8 de burada ne yapar arkadaşlar? 77. A takımının aldığı puan 77. Şimdi gelelim B takımına. 21 tane yenmiş. Bu sefer ne yapacağım? 21 ile 3'ü çarpacağım arkadaşlar. Çünkü her yendiğinde 3 puan kazanıyormuş. 3 ile çarparsak ne olur? 63 olur. Mağlubiyete puan vermiyoruz. Beraberliğe 1 puandı. Bakın kaç defa berabere kalmış? 10 defa. O zaman buradan kaç puan alır? 10 kere 1 10. Çünkü şurada ne diyordu? Beraberlikte 1 puan diyordu. 63 10 daha ne yapar arkadaşlar? 73 yapar. Geldik C takımına. Şimdi arkadaşlar her yendiği için 3 puan alıyordu. Bu sefer 18'i 3 ile çarpacağız. Ne olur? 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 1 3, 2 daha ne yapar? 54 yapar. Sonra her berabere kaldığı için de 1 puan alıyordu. 10 defa berabere kalmış. Ne olur? 10 kere 1 10 yapar. Yine mağlubiyete puan vermiyoruz. 54 buradan aldı. 10 da buradan aldı. Ne yaptı? 64 yaptı. Buna göre diyor bu üç takımdan sıralamada en üstte olan takım. Şimdi en üstte olan takım hangisidir arkadaşlar? A takımıdır. Çünkü toplam 77 puan almıştır. Bakın çünkü yendiği zaman 3 puan alıyordu. 23 maçı yendiği için bunun puanı daha yüksek çıktı. İkinci sırada B takımı ve üçüncü sırada da C takımı vardır diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz. Grafiğimizin ismi sınıflara göre öğrenci katılımı. Çizgilerden birimiz öğrenci sayısını, diğeri de sınıfları gösteriyor. Şimdi burada arkadaşlar renklere dikkat edin. Mavi geziye katılan öğrenciler, pembe ise geziye katılmayan öğrenciler. Şimdi sorumuza bakalım. Diyor ki bir okulda 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü kapsamında gerçekleştirilen geziye katılan sınıfların öğrenci sayıları yandaki grafikte gösterilmiştir. Yukarıdaki grafikte aslında. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bu okulda en fazla öğrencisi olan sınıf hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir sınıfın öğrenci sayısı nedir? Katılan ve katılmayanlardır. Şimdi bakalım 5. sınıfta kaç tane var? 80 tane katılan var. 25 tane katılmayan var. 80 25 tane yapar. 5. sınıfta 105 tane öğrenci vardır diyebiliriz. 6. sınıfta 90 tane katılan, 15 tane katılmayan var arkadaşlar. Ne yapar? 80, 15, pardon 90, 15 tane yapar? 105 yapar. 5. sınıf ve 6. sınıf eşitmiş. 7. sınıfta 60 tane katılan, 50 tane katılmayan var. Toplarsak ne yapar? 110 öğrenci yapar.
Evet, 8. sınıf son olarak da arkadaşlar 70 tane katılan, 10 tane katılmayan, 70, 10 daha ne yapar? 80 yapar. Şimdi bu bilgileri kullanarak bu okulda en fazla öğrencisi olan sınıf hangisidir? Dikkat edin, 7. sınıf en fazladır. Buraya 7. sınıf diyorum. Çünkü 110 öğrenci. Geziye en az katılım hangi sınıftan olmuştur? Yani geziye katılmayan öğrenci sayısından fazla oldu. Bakın burada 50 var. Bakın 50, 10, 5, 10, 25. En fazla ne var? 50 var. Yine hangi sınıf? 7. sınıf. Diğer sorumuz. Geziye katılan öğrencilerin sayısı geziye katılmayan öğrencilerin sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi burada da mavilerle pembeler arasındaki farkı soruyor. Önce katılanları bulalım. 80, 90 yazalım alt alta. 80, 90. Burada ne var? 60. Burada da ne var? 70 var. Bunlar katılanlar. Toplayalım. 8, 9 daha 17, 7 daha ne yapar? 17, 7 daha 24, 6 daha 30. Yani 300 tane öğrenci katılmış. Katılmayanları hesaplayalım. 25, 15, bakın 25, 15, burada başka ne var? 50 ve 10. 50 ve 10. Toplayalım bunları da. 5, 5 daha 10. Elde var 1. Buraya verdik 3, 4, 5, 5 daha 10. Şimdi 300 tane katılan, 100 tane katılmayan var. Arasındaki farkı sorduğu için nedir arkadaşlar? 200 tane katılan öğrenci sayısı. Bakın geziye katılan öğrenci sayısı katılmayan öğrenci sayısından 200 tane fazladır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan veri analizi konusunda sütun grafiği oluşturma ve yorumlama ile ilgili konu anlatımı yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.